Ömrü 50, 60, 70 yıl, 80 yıl. Bu aklı başına geldiği zaman 40-45 yaşında oluyor. Önünde kala kala 20-25 yıl oluyor. Ben ömrümü iyi geçireyim diye uğraşıyor insanlar. Bunda da haklıdırlar tabii. İyi geçirmek ne demektir? Uyumak demektir. Emperyalizmin suyuna göre gitmek demektir. Ne kadar kimisi çok pay alır, kimisi çok az pay alır ama uyar. Uyumak. Bugün Türkiye'de böyle. Örneğin benim başıma gelenlerden sonra benim yaşadığım apartmanda ki insanlar hepsi benden nefret ediyorlar. Karşıda polisler bekliyor. Bir anda başımıza bela geldi. Bana böyle düşman gibi bakıyorlar. Böyle. Ama bu mahalle de böyle. Böyle. İşte bu insanlar uyum sağlamışlar. Suyuna doğru gidiyorlar. Evlerinde karıları var, kızları, çocukları var. Rahat yaşıyorlar. Kaloriferleri yanıyor. Arabaları da var. Efendim, çiçekleri de var. Şeyin önüne koyuyorlar, saksılarını pencerenin önüne koyuyorlar. Böyle yumuşak yaşıyorlar.